Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Misler gibi kokan harika bir çilekli brownie yapıyoruz. Çilek dönemi geçmeden kesinlikle bu tarifimi bir deneyin diyorum. Malzeme listesini gösterdim ve açıklamalara da kesinlikle malzeme listesini ekliyorum. Hızlandırmış olduğum için ve malzeme listesini de sizlere yetiştiremediğim için konuşurken bu yüzden e, hızlı bir şekilde geçiyorum. Yapılışını görüyorsunuz. Doğramış olduğum çileklerden e, çoğunluğunu içerisine ilave edip çeyreğini de ayırıp üzerine bu şekilde süslemek için e, bir şekil veriyorum. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Sizler kare borcamda da yapabilirsiniz. Isınmış olan fırında çok kısa bir sürede oluyor zaten. Benim fırınım çok eski. Turbo fırın değil. on beş yirmi dakika, belki yirmi beş dakikada olmuş olabilir. Ve sunum tabağına alıyorum sizlere daha yakından göstermek için. Ve daha ayrıntılı uzun videolu olarak Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma ücretsiz abone olup dediğim gibi uzun videolu izleyebilirsiniz. Like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.